Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber internet üzerinden Minecraft'ı nasıl bedava bir şekilde girilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'da bakın EagleCraft diyoruz. Şurada çıkıyor. Tıkladıktan sonra bu siteye giriyoruz. Bak şurada böyle logosu var. Bu siteye giriyoruz. Sonrasında ise hangi sürümde oynayacağımızı seçi- seçiyoruz. En güncel sürüm bir nokta sekiz nokta sekiz var. Hemen oyna diyoruz. Fark etmez, bu istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçeyim. Mojang diyor. Böyle bir şey çıktı. Hmm, nasıl desem ekran. Burada istediğiniz skin'i at skinden indirebilirsiniz. Mesela ben en son indirdiğim şey olan, yani şu anda kullandığım skin olan şey Bakti'ye indirdim. Böyle Türk şeyi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam diyoruz. Ve devam ediyoruz. Buradan sunuculara da girebiliyoruz mesela. Ama iptal deyip tek oyunculara da girebiliriz. Evet. Şurada benim daha önceden oynadığım dünyalar var. Silelim. Çünkü ben buradan oynamıyorum. Bak, size göstermek için yeni dünya yarat diyorum. Sonra create new world diyorum. Hangisini istiyorsak bunu seçiyoruz. Ben mesela hayatta kalma seçeceğim. Ama istersek dünya tipini dümdüz yapıp böyle istediğimiz katmanları da yapabiliriz. Hazır ayarlardan böyle var. Yer. Diyelim. Tamam diyorum. İşte dümdüz var. Geniş biyomlar var. Güçlendirilmiş var. Varsa sayıdan seçeceğim. Bonus sandığı isterseniz açın, isterseniz kapatın. Hile de aynı şekilde. Yani burada buraya da seed yazın istediğiniz gibi. Mesela ben ne bileyim, ama burası zorunlu değil ya. Seed yazabilirsiniz. Yine dünya yara, yarat diyorsun. Diyoruz. Evet, Minecraft'a girdik.
Ama istersek de şu E S C deyip ayarla, ayar çekebiliriz. Yani kontrol falan. Ben mesela perspektif geçişi R yapmak istiyorum çünkü çıkmıyor öyle yapınca. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ben diyorum ve evet. Ve bu şekilde Minecraft'a girebiliyoruz. Aynı zamanda aynı zamanda Minecraft haricinde de de dur, nerede bulabilirsem ee, gözükmüyor. Minecraft haricinde de değişik değişik balıklar var diyecektim. Minecraft'tan tek farkı o. Geri kalanların hepsi aynı. Videoyu izlediğiniz için te- teşekkürler. Hoş. O, sağlıcakla kalın.